Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Squad Busters videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar sezon yenilendi. Bakın zaten gördüğünüz gibi 3329 kupaya kadar düştüm arkadaşlar. Sezon yenilendi. 32. sıradayız arkadaşlar. Yani artık yenilendiği için fazla aslında düşmemişiz ya. Zaten en sonda ilk 30'da falandım. O falan birinci kör ciğer olmuş. Hayret. Vallahi arkadaşlar kör ciğer kasmaya başlamış. Bir globale bakalım. Global'de hala Ale diye biri 5050 kupa yapmış, güzel. O zaman arkadaşlar bugün bir sürü ödül alacağız sizlerle. Böyle bir tane yıldız sandığı açacağız. Bir de arkadaşlar sonra da iki tane maç koyacağım. Efsane maçlar. Ultimate Barbar ile zaten. Onu da izlemeyi unutmayın. O zaman videomuza geçmeden önce arkadaşlar, İsterseniz kanalıma abone olup videomu like atabilirsiniz. İsterseniz de kanalıma abone olup videomu like atmayabilirsiniz. Sizin canınız sağ olsun. Videomuza hemen geçelim. Şimdi öncelikle dükkanımızda ücretsiz ne varmış? İki tane boğumuz var arkadaşlar. Bunu hemen bir alalım. Sonra şurada taran ödülleri var arkadaşlar. Şunları alalım. Bakalım inşallah yıldız sandan güzel, güzel bir şey bekliyorum ya. Aa, bir şey daha açıyoruz. Destan sandığı büyük geldi. Bakalım 5 tane cadı güzel. Sonra arkadaşlar şurada ödülümüz var. Şunları da alalım. 10 tane yıldız jetonu ve 8000 altın güzel. Bunları da aldık. Bu arada arkadaşlar 4x katlayıcıları bitirdim. Geriye kaldı 3x ve 2x katlayıcılar. Onları da hemen yapacağım. O zaman arkadaşlar gelelim yeni sezon Nisan Elmas Yolu. 13'e 12'ye kadar biriktirim arkadaşlar. Bunları alacağız. Bir de arkadaşlar yeni kostümler gelecek. Şu zaten gördüğünüz gibi Dynamike'ın meyvesi. Bunları da alacağız inşallah. Şöyle olan bunları almakla başlayalım. 50 yıldız jetonu, 3000 altın. 25 yıldız jetonu, 50 bilet. Jetonlar, katlayıcılar o. Keşke Süper Pass alabilsek ama yapacak bir şey yok. Alalım bunları. Burayı da aldık, güzel. Bir tane 4x katlayıcımız var, neyse. Sonra gelelim arkadaşlar yükseltmelerimize. 76 tane grey'imiz var, hemen yükseltelim. Zaten kesinlikle arkadaşlar yıldız sandığını açacağız. Bakalım ne çıkaracağız. 92 tane goblinimiz var. Güzel, buradan da çıkardık. Yükselttik. Sığıyıcımız 73 tane. Burayı da yükselttik. Cadımız var. Şöyle de yükselttik. Tavuk. Güzel. Başka da bir şey kalmadı. O zaman arkadaşlar gelelim yıldız sandığımıza. Haydi bakalım. Bize ne verecek? Basıyorum. 3 yıldızı geldi. 3 yıldız verdi ya. Her zamanki gibi zaten. Ama bu sefer destansı verdi bakalım. Allah Allah, neyi seçim lan? <laughs> Goblin ne alaka? Neyse, Barbar Kralı seçelim arkadaşlar. Mantıklı. Evet, Barbar Kralımızı da seçtik. Bakalım hemen. Güzel, o da 3 yıldızdan 2 tane olmuş. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber ödülleri topladık. Yeni sezon geldi. Kupamız düştü maalesef ama yapacak bir şey yok. Siz arkadaşlar maçlarla baş başa bırakıyorum. Sonraki Squad Busters videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.